İnsanların Ramazan'da İstanbul'un nasıl değiştiğini anladığını sanmıyorum. Her gece şehir birlik ve sıcaklıkla parlıyor. Size bu geceleri unutulmaz kılan şeyleri göstereyim. Kıvrımlı sokaklarda fenerler titrerken ezan sesleri eski minarelerden yankılanıyor. Sıcak ekmek kokuları hareketli pazarlardan süzülüyor. Kalabalık iftar sofralarındaki kahkahalarla karışıyor. Sultanahmet'in parıldayan ışıklarından Haliç'in pırıl pırıl sularına kadar Ramazan İstanbul'u sevgi, inanç ve zamansız bir topluluk dokusuyla sarıyor. Burada her kalp umutla dolu bir şehrin ritmiyle atıyor.
Kubbede yankılanır Kur'an'ın sedası, Süleymaniye taşır asırlık bir yası, İftar topu patlar, başlar akşam duası, İstanbul giyer Ramazan'ın libasını. Kandilli gecelerde teravihle dolanır, camiler birleşir, kalpler huzur bulur, çocuklar koşar, şeker toplar sokaklarda, Ramazan ruhu her köşede canlanır. Galata'dan bakar şehir, ışıklar içinde, Boğaz'da kayıklar dans eder bir sevinde. Halk birleşir, dostluk taşar her sofrada, Ramazan, İstanbul'da başka bir güzellikte. Eski konaklarda iftarlar bir şölen, misafirle dolar her evin gönlü yüreği, hikayeler anlatılır, yükselir bir türkü, Ramazan bağlar geçmişi bugünün gerçeği. Ay kapanır, bayram gelir sessizce, İstanbul uyanır bir başka neşeyle, Ramazan veda eder, kalır hep özlemle, 19. Yüzyıl, şehirde yaşar bu gerçekle.